Beyler, ava çıkıyoruz. Büyük av. Ateş yakacak malzeme alın yanınıza. Çatapat var. Herkes arkadaşını kollasın. Bütün plastikleri alın. Biraz gürültü çıkaralım bakalım.
Kimse paşanın plastiklerini paşadan habersiz alamaz.
Paşam, sen git yat dinlen Allah aşkına.
Höst. Çok istiyorsan kendin git yat. Plastiklerime benden habersiz dokunanın topuğuna sıkarım.
E paşayı duydunuz millet. Gong sesi çaldı. Ve maç başladı. Hadi.
Bir şehir sanki karşında, hatıralarım arkamda, kızdırıyorlar seni sokakta. Öldüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla. Kalbim hep aynı çukurda.
Bu kalbi gerekirse parçalar elim. Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni. Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim, kısılmış sesim. Sanki çok yakınmış deniz. Gözümde sanrılar, gerçeğin tılsımı yetik. Mahallem fişlenmiş, basılmış evim. Sakınmış beni, belki bir ağaç, belki bir kedi. Vefa servetim dedim. Sevda ailedir denir. Cebimde çakım var, kalbimde hasretin kiri. Bilirsin ansızın kapanan kapılar açılmaz geri. Bir dünya gözümde arkada silik. Aa, dört yanım ihanet, dört yanım yalan. Bak, geçmemiş bu kış, gelmemiş bahar. Koca binaları üstüme yıkan, gülümser önümde yüzlerce zaaf. Umut her şeyden muaf. Dönmedim geri, çıkmıyor üstümden geçmişin kiri. Gözüm kör, zihnim hep tetiktedir. Bugün olmuyor istediklerim.
Beyler!
Yanı başımda hep filizlenir, bu umulmaz kalır. Yeter bir gün tüm çocukluklarım silah belinde kalır.
Dükkanı kapattık. Çıkın!
Hatıralarım arkamda, kızdırıyorlar seni sokakta. Öldüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda, kandırıyorlar seni masalla. Kalbim hep aynı çukurda.
Ellerim pasbaka Ellerim diken. Ellerin yağ, ellerin göğe. Açılmış ellerin niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker. Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe. Tercümesi zor bir şeye dönüşür yaşam. Bölünür sofran, içimde endişe dövüşür hırsla.
Evet. Çok değerli misafirlerimiz, müzemiz kapanmıştır.
Bugün üstümde gökyüzü parlar. Yeter gerçekliğin her gecede şüphe yüklüğü sağlar.
Sizi şöyle dışarı alalım.
Kaybolur yastığın sökülür yorgan. Ah görmüyor onlar.
Tamam, daha kibar olayım. Sayın beyefendi ve hanımefendiler, müzemiz kapandı.
Bilmiyorlar neden kaçtığımı.
Lütfen şöyle sizi dışarı alalım. Hayır, biz ateş yakacağız da.
Kavgayı bilmiyor aşkım. Her şeye inat bitmiyor şarkım. Kimse duymuyor alkış. Değişir her şeyin kimliğini iter. Devrilir duvarlar ismini siler. Bura kimlerin alanı? Ha? Bunlar kimlerin yalanı? Ha? Bugün kirlidir sokağım. Herkes her şeye hazır, ben hazır. Umursamayacaklar incelip kopanı.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta.
Afiyet olsun.
Öldüm her köşe başında, ismin
Beyefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Çıkmam.
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Lütfen dışarı çıkmam. Söyle onlar çıksın hadi. Evet çıkalım. Hadi bakalım boşaltalım. Evet mekanı boşaltalım. Evet. Çıkalım. Mükemmel.
Bir şehir sanki karşında, hatıraların arkanda, kıstırıyorlar seni sokakta. Öldüm her köşe başında, ismin her yıkık duvarda. Anlatıp kaldırımlarda kandırıyorlar seni masalla. Kalbin hep aynı çukurda.
Var mı bir hareketlilik Metin?
Yok abi.
Tuvalettedir abi o. Kusuyordur şimdi.
Ne alaka lan?
Korkunca kusarsın ya. Siz olmuyor mu? Ben korku filmi izleyemiyorum ya.
La oğlum otuz küsur yıllık kardeşimsin. Her gün yeni bir icatla çıkıyorsun karşıma lan.
Beyler, hadi siz gidin. Kapının oraya bir yere yerleşin. Delirmediyse de az kaldı. Yakında delirir. Bir de kafasını çıkarırsa koparıverin bir zahmet. Yani zahmet olmaz.
Hadi.